Merhaba arkadaşlar, özgeçmişlerinizi göndermeye devam ediyorsunuz. Maalesef bu özgeçmişlerin hepsine bakamıyorum ama dikkatimi çeken bazı noktaları sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında bu noktaların çok temel noktalar olduğunu düşünüyorum. Maalesef arkadaşlarımız bu noktaları yanlış yapmaya devam ediyorlar. Özellikle dikkatinizi e-posta adreslerine çekmek istiyorum. Burada sunshine, blueberry, sarı çiçek gibi ciddi resmi yazışmalarda olmaması gereken e-posta adresleri var. Bunları özgeçmişlerinize yazıyorsunuz, başvuru formlarınıza yazıyorsunuz. Lütfen bu tür e-posta adresleri kullanmayın. Kendi adınız, soyadınızla bir e-posta adresi oluşturmanızı tavsiye ederim. Türkiye'de hemşirelik mesleği erkeklere de açıldı. Almanya'da da erkekler bu meslekte çalışabiliyorlar. Ama Krankenschwester, yani Schwester kelimesi Almanca öğrenenler bilirler. Kız kardeş anlamına geliyor, hemşire anlamına geliyor ve aynı zamanda rahibe anlamına geliyor. Türkçe'de de hemşire aslında bacı demek, kız kardeş demek, hasta bakıcılık konusunda eğitim görmüş hasta bakıcı kadın demekmiş. Eğer Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne girip bakarsanız hemşirenin karşılığının kız kardeş ve bacı olduğunu görürsünüz. Erkek olan ve hemşirelik mesleğini icra eden arkadaşlar özgeçmişlerini yazıp gönderiyorlar ve meslek kısmına Krankenschwester yazıyorlar. Lütfen bunu yapmayın. Bu çok büyük bir hata ve gülünç duruma düşüyorsunuz. Kendinize yeni bir ünvan bulmanızı tavsiye ederim. Yani Türkçe'de yeni bir ünvan bulmanız gerekiyor. Türkçeyi doğru konuşursanız Almancayı da doğru konuşacaksınız diye düşünüyorum. Siz kız kardeş değilsiniz, bacı değilsiniz. Krankenpfleger diyebilirsiniz. Yani hastaya bakan kişi, hasta bakıcı. Bu ünvanı kendinize Türkiye'de de verebilirsiniz. Çünkü aslında hemşire de hastaya bakan kişi ama kız kardeş, bacı anlamında hemşire demişler. Aynı şeyi Alman dilinde de söylemişler. Buraya dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ayrıca Europass hazır özgeçmiş formlarını kullanıyorsunuz ve bazı arkadaşlar Europass logosunu çok seviyorlar. Bu logoyu özgeçmişlerinizde kullanmamanızı tavsiye ederim. Aslında bunu kullanıyor olmak sizin bir özgeçmiş dahi hazırlayamadığınızı gösteriyor. Ve Europass sayfasında özgeçmiş hazırlarken de size aslında logoyu kullanmak isteyip istemediğinizi soruyorlar. İstemiyoruz diye işaretlediğinizde logo çıkmaz. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Telefon numarası Türkiye'nin kodunu mutlaka vermenizi tavsiye ederim. Çünkü hiç kimse sizin için kalkıp da ülke kodunu arayıp telefon numaranızı çevirmez. Bunun için çok iyi sebeplerinin olması gerekir diye düşünüyorum. Kendinizi karşınızdakinin yerine koyarak özgeçmişlerinizi hazırlarsanız, başvuru niyet mektuplarınızı hazırlarsanız çok iyi olur. Yani karşınızdakine en az zahmet verecek şekilde kendinizi onun yerine koyarak onun açısından yazmaya çalışmanızı, hazırlamaya çalışmanızı tavsiye ederim. Ayrıca yine adres konusunda da maalesef bazı hatalar oluyor. Örneğin Kemalpaşa Mahallesi Prestij sitesi D Blok numara on altı İstanbul, Türkiye olarak yazılmış ya da buna benzer yazılmış adresli özgeçmiş niyet mektubu aldım. Bu adrese hiçbir mektup ulaşmaz diye düşünüyorum. Hiç kimse de saatlerce sizin için oturarak bu adresi aramaz. Ayrıca posta kod numaraları hemen hemen tüm ülkelerde kullanılıyor. Türkiye'nin de posta kod numaraları var. Adresi daha hızlı bulmayı sağlıyor ve mektupların daha hızlı ulaşmasını sağlıyor. Posta kod numaralarını mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Buraya otuz dört bin olarak İstanbul'u girmemenizi tavsiye ederim. otuz dört bin İstanbul için çok genel bir posta kod numarası. Bulunduğunuz semte göre posta kod numaraları değişiyor. O yüzden mutlaka doğru posta kod numarasını bularak girmenizi tavsiye ederim. Semti yazmanızı tavsiye ederim. Ayrıca Skype adresi varsa mutlaka Skype adresi girmenizi tavsiye ederim. Yoksa da kendinize bir Skype adresi oluşturabilirsiniz. Bu noktalara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bunların çok temel noktalar olduğunu düşünüyorum. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.